E, buradan tam Gezi olaylarına geleceğim. Türkiye'de iki bin on üç yılında yaşanmıştı. Şimdi buradaki isim bile önemli. Gezi olayları, Gezi kışkırtması, Gezi direnişi, Gezi isyanı. Hep farklı kelimeler kullanılıyor. Yani ilk baştaki Gezi duruyor, ondan sonra bir isim geliyor. Bu aslında olayı nasıl değerlendirdiğine ilişkin olarak da bir tarafını da gösteriyor. Eğer sen zaten Gezi isyanı diyorsan demek ki bu devlete ve hükümete karşı olmuş. Gezi direnişi diyorsan e, senin karşında e, senin ekonomik ve toplumsal hayatına müdahale eden bir yapı var. Sen bu yapıyı kırmak için müdahale ediyorsun. Hep buradaki yani kelimeler, nitelendirmeler bu noktada çok önemli. E, ben Gezi olaylarını gördüm. Yakından gözlemleme imkanım da oldu. Çünkü fakültede çok hareketliydi. E, Ankara çok hareketliydi. Görebildim. Ee, bunun üzerine çok konuşulabilir. Yani çok söz söyleyebilirim ama çok söz söylemek için de uzun zaman geçti. Bu olay iki bin on üç yılında oldu. iki bin on üç yılında olmuş olan bir olay on iki yıl sonra neden tekrar gündeme geliyor? İşte aslında Ümit Hoca'nın e, durumuyla e, alakasız gibi görünmekle beraber çok alakalı. Burada belli mesajlar veriliyor. Şimdi e, iki bin, e, biz aslında Ayşe Barın'dı herhalde menajerin ismi, yanlış hatırlamıyorsam. E, önce bir kamuoyunda bir tekelleşme iddiasını e, duyduk. Tekelleşme var e, sanat sektöründe. Bir menajer bütün e, alanı etkiliyor ki etkilediği alan da öyle çok büyük, yani büyük bir alan değilmiş. E, sayıya baktığımız zaman yüzde sekizlik onluk gibi bir e, oyuncu e, havuzu var. Me, me, yani menajerin, yani yüzde doksanı boş aslında. Ama bu alan ekonomik anlamda çok önemli. E, bu ekonomik alana e, başka aktörler girmek istiyor. Menajer çok kuvvetli ve menajerin çalıştığı oyuncular da çok önemli isimler. Ama e, bu oyuncularla başka menajerler çalışmak istiyor. Başka oyuncular bu menajerle çalışmak istiyor. Bu alanda var olmak istiyorlar. Bu bağlamda ekonomik bir e, havuz var orada. Bu ekonomik havuza girilemiyor ama girilmek için bir e, neden gerekli, bir bahane gerekli. E, ne oluyor? İşte burada tekelleşme var. Biz seni gözaltına alalım. Ama şimdi tutuklandı. Niye tutuklandı? Hiç bu tekelleşme iddialarıyla ilgili değil ki. Eğer tekelleşmeden bahsedeceksek Türkiye'de birçok alanda tekelleşme var. Yani ekonomiye bakalım. Yani asıl direkt tekelleşme oradan geliyor. Ee, ki tekelleşme zaten tekel ekonomik bir kavramdır asıl olarak. Bunun üzerine Türkiye'de birçok kişinin başı ağrıyabilir. Büyük yani ihaleleri kimler alıyor? Ee, özellikle kamunun o büyük yani ihalelerini, otoyollarını, köprülerini, yollarını. Burada tekeller var mı yok mu? Acaba hep aynı firmalardan mı bahsediyoruz? Eğer hep aynı firmalar kalıyorsa, başka firmalar giremiyorsa bu bir te- direkt tekeldir. Veya inşaata bakalım. İnşaatta büyük inşaat firmaları Türkiye'de hangi Firmalar. TOKİ ile iş yapan firmalar kimler? Eğer hep aynı firmalar iş gerçekleştiriyorsa burada da bir tekelleşme vardır. O zaman bunun da üzerine gitmek gerekiyor. Ama e, buradaki tekelleşme değil, tutuklama gezi olaylarından kaynaklanıyor. İşte iki bin on üç yılında sen bu oyuncuları buraya zorla getirdin. İşte o, o zaman yine atmış olduğum tweetler var. Yapmış olduğum konuşmalar var. Biz bu konuşmaları inceledik. Sen burada oyuncular üzerinden bunları zorla getirerek burada bir kamuoyu oluşturmaya başladın. İşte burada da işin toplumsal yönleri devreye giriyor. Burada da farklı mesajlar var. Yani bakın deniliyor. Şimdi Gezi olayları aslında o dönemde e, biliyorum demem bundan kaynaklanıyor. Ekonomik ve toplumsal anlamda bir karşı çıkıştı. Özellikle toplumsal karşı çıkış. E, gençler başı çekiyordu. Neden gençler başı çekiyordu? Birçok konu o zaman tartışılıyordu. Yani aslında mesele bir ağaç değildir gibi bir simge sözle e, aslında e, simgeselleşmiş olan bir olay. Mesele sadece bir ağaç mıydı? Evet, mesele sadece bir ağaç değildi ama ağaç çerçevesinde belirlenen birçok mesele vardı. Gençler, insanlar şunu söylüyordu. Eğer bir yerde bir karar alınacaksa lütfen bize de danışın. Yani her şeyi bizim adımıza karar ver, vermeyin. Ağaç mı keseceksiniz? Bize de sorun. İşte oraya topçu kışlası mı olacak? Neden olacak? Bize sorun. Ee, işte kadınlar isyan ediyor. Kürtaj meselesi. Yani kadınlar, yani bana sor diyor kadınlar, gençler. Sen benim adıma karar verme. Çok ileri e, belli şeyler tartışılıyordu işte o dönemde. Kadınlar ve erkekler acaba farklı otobüslere mi binse? Yani tam o dönemde bunların tartışması vardı. Yani bunları unutuyoruz ama bunu iddia eden e, kendisine gazeteci veya siyasetçi diyen insanlar vardı ve toplum burada bir refleks gösterdi. Yani her şey böyle başladı aslında bu patlamayla beraber. E, bence yani benim gördüğüm o iktidar yine toplumda böyle bir patlama ihtimalini görüyor gibi yani herhalde. Yani bu da çözüm sürecinden e, muhtemelen kaynaklı. Zaten toplumda iktisadi anlamda bir bunalmış e, şey, e, bunalım var. E, insanlar geçinemiyor. Şartlar gerçekten çok ağır. E, fiyatlar almış başını gitmiş. Her gün her şeye zam geliniyor. Ve direkt burada bir tekelleşme var. E, bugün aldığın ürünün fiyatı yarın başka bir şekilde kalıyorsun. Siz yani öğrencisiniz, daha da zor e, süreçlerden geçiyorsunuz. E, burada toplum biraz e, sıkışmış durumda. Aynı zamanda konuşma bakımında da toplum sıkışmış durumda. İşte çözüm süreci oluyor. Buna karşı bir şey söyleyeceksiniz, hop sus deniliyor. Başka bir şey oluyor, hop konuşma deniliyor. Yani bu iki bin on üç üzerinden topluma bir mesaj veriliyor aslında. Bakın sakın bir daha böyle bir olaylara kalkışmayın.
Yani iki bin on üç yılında siz öyle sokağa indiniz, milyonlarca kişi bağırdı, çağırdı ki e, ben Türkiye tarihini az çok bilirim, yani siyasi tarihini. Böyle bir olay yok. Yani yetmiş dokuz ilde gerçekleşen bir toplumsal e, muhalefetten bahsediyoruz. Yani iki ilde eylem olmamış. Bu da emniyet kaynaklarına göre öyle. Bayburt ve Elazığ'da olmamış. Bunun üzerinde oturup aslında konuşmak gerekiyor. Niye Bayburt ve Elazığ'da olmamış? Bayburt ve Elazığ dışında yetmiş dokuz ilde insanlar sokağa iniyor. yirmi altı milyon tweet atılmış. Yani inanılmaz bir rakam, milyonlarca insan sokakta. İktidar bir daha böyle bir şeyle karşılaşmak istemiyor ve şimdiden bunun aslında mesajını veriyor. Sakın böyle bir harekete inmeyin, bunun karşılığı çok sert olur. Ee, ama bir de bunun şimdi kültür tarafı da var. Şimdi e, diyelim ki Ayşe Barım tutuklandı Gezi'den dolayı. Tabii o da çok ilginç, yani iki bin on üç yılında bu olay olmuş bitmiş, yani on iki yıl önce. Eğer yapılan açıklamalar, tweetlerden dolayı on iki yıl önce, on beş yıl öncesine dair soruşturmalar açılacaksa ben şunu söyleyeyim, Türkiye'de gerçekten çok soruşturmalar açılır. O dönemler Türkiye için e, birçok kanadın atmış olduğu tweetlerden geçilemeyen bir süreç. Yani bugün terör örgütü olarak ne, nitelendirilen FETÖ mesela. O zaman birileri için Hoca Efendi'ydi. Birileri için çok önemli bir insandı. O zaman o yıllarda bağlılıklar açıklanıyordu. Ee, şimdi o zaman bu tweetler gündeme gelir. Eğer on iki yıl önce, on beş yıl önceki tweetler, açıklamalar gündeme geliyorsa ve tekrar buna dair soruşturmalar, davalar açılacak ve yargılamalar gerçekleşecekse bu noktada e, iktidarı sıkıştıracak bir süreç olabilir. Çünkü belli isimler e, çok tartışılmaya başlandı bugün bile. E, işte aynı yıl direkt atılan tweetler sosyal medyada konuşulmaya başlandı. E, bu işin işte kültürel e, taraflarından ikincisi de bu e, oyuncular. Oyuncular acaba başka menajerle çalışırsa e, hangi dizilerde oynayacak? Nasıl e, açıklamalarda bulunacak bundan sonra? Çünkü işte herhangi bir olay olduğu zaman biz bu yani oyuncuların e, belli yani özellikle isimlerin daha refleks gösterdiğini görüyoruz. İşte Gezi olaylarına katıldım diyor veya başka bir yerde bir e, işte ağaç kesimi veya bir baraj inşaatına dönük olarak bu oyunculardan, bu sanatçılardan hemen tweetler geliyor. Ama menajer değişikliğiyle beraber şu olacak: sakın bunlara tepki göstermeyin bu olayları. Çünkü işsiz kalırsınız. Bizim sizle yapmış olduğumuz anlaşmaya bakın. Çünkü artık bunu anlaşmalarda yazacak yani metinlerde. Hiçbir siyasi açıklamada bulunamazsınız. Toplumsal büyük olaylara dönük bir muhalefet sergileyemezsiniz, katılamazsınız. Bu Kültür üzerinden de toplumu baskılamak ve konuşmasını engellemek, bunlar iyi şeyler değil. Yani çünkü toplum konuştukça, tartıştıkça, özgürleştikçe bir yerlere gelir. Doğru yol ancak böyle bulunabilir. Herkes kendi görüşünü serbestçe ifade etsin ki ortak bir yol bulunsun. Doğrular böyle bulunur. Sadece tek bir taraftan gelen bilgi akışıyla doğru sağlanamaz. Ama şu anda iktidarın yapmak istediği o. E, o yüzden Ümit Özdağ olayıyla Gezi olayları hiçbir şekilde birbirinden ayrı değil. Bu topluma verilen bir mesaj. Konuşmayın, tartışmayın, devlet aklına, devlet projesine hiçbir şekilde itiraz etmeyin ve e, tek taraflı bir kültür e, transferine hazır olun.